Ne bu Levent? Maç yapacağız diyorsunuz. İzin veriyoruz, şu rezalete bak.
Komutanım, başçavuşları çok taraflı bir maç yönetti. Siz de izlediniz.
Bahane bulma Levent. Tamam, taraflı maç yönetti. Ama seninkiler de döküldüler.
Özür dilerim komutanım. Tamamen benim hatam.
Tamam tamam. Bak, pazartesi günkü ortak eğitim programında iki yüz metre atışı görünüyor Levent. Sizden üstün başarı bekliyorum.
Emredin, bütün bölüklerdeki en keskin nişancıları toplayalım komutanım.
Hayır, hayır Levent. Bu senin bölüğün işi. Orada da yüzümü kara çıkarırsanız...
Şerefim üzerine söz veririm komutanım.
Geçmiş olsun.
Bir de sen dalga geçmeyeceksin inşallah.
Yok ya, ne dalgası. Resmen taraf tuttu hakem.
Ee, herkes hakem
Yana da gül ekeceğim, takılırsın.
Beni çağırtmışsın Arıza abi.
Heh. Tosunum ya. Bana kantinden iki kutu meyve suyu kapsana be.
Hayrola abi, yemek mi yiyoruz?
Yiyoruz da senle değil tosunum ya. Hadi uç bakayım hadi. Hadi canım. Hay.
Hi, selam.
E, aleykümselam. Ee, sende var mı iş? İş hani. Ee, ben kendim sana hazır hazırlamak e, sürpriz. E, aa, sürpriz aa.
Surprise.
Ha o. Oh.
Nasıl bir şey?
Ee, gel ben de gel. Çekinme valla. Ee, ladies first. Ha işte şöyle be.
Çok güzel. Çok güzel.
Buyur. Ee, sen yanlış anlamadın değil mi ya? Hani sen böyle püf sıkılıyorsun diye ben böyle bir surprise olayına girdim.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Beğendiğine sevindim. Fukara sofrası işte.
Fakira?
Fakir ama gururlu yani. Gariban işi işte ya.
Anladım. Sen çok şeker.
Biz tanışmadık. Benim adım Liz. Senin?
E, eyvallah. Hamza. A- Arıza Hamza.
<laughs> Arıza? O ne?
Boş ver. Şimdi ben ne olduğunu söylersem sen kaçarsın. <laughs> Şu Fırat'ın suyu akar serindir. Akar serindir.